Oyun. Kocarıkla. Evet. Ne diyorsunuz oyun? Dur, görüntü gelecek şimdi. Evet. Abi arabada, iş yerinde, evde, her yerde varız ya. Bir şey deneyelim ya. Akşam ulan. Evet. Şöyle. Aynen aynen. Kanka arabada, mekan, yani her yerde takılıyoruz ya. 4,5 milyon diyor. Kutup ve ekvator. Kanka her yerde varız, her yerde. Aman. Az önce bunu oynadım kanka, bir bok yok bunda. Bekle şuradan bir oyun bulacağız ya. Var mı bildiğin oyun kanka ya? Bir oynayalım ya. <clears throat> Şunu bir oynayak ya. Nerede olan Antalya'dayım? Neredeyim? Hiç bilmeyecek. Aa, geçen sevdiğim oyun bu benim ya. Şöyle seyri oyundan bir 25 tane alak ya. Hadi bakalım. Oo. Açar açmaz ha. Bonus oyunu. Seviye atlamadan ne oluyor bilen var mı bunu? 2 ile falan mı çarpıyor acaba? Şimdi sen misin? Güzel. Şimdi göreceğiz ne olduğunu. Hadi devam et. Git. Aynen çarpı 2 galiba. Abi arabada, iş yerinde, evde, her yerde varız. Seviye atlama gel güzel. Para alacağız el alem boyun oyun. Çarpı 3 mü oluyor lan? Aynen. O zaman kaç yapıyor? 4, 120. Yo. Niye 72 60? Bir daha seviye atlama ver oğlum. Çarpanlarla para avı. At oğlum parayı.
Ah! 72 TL. İyi, güzel ya. Tek çevirmede 72 TL. İyi. Sıkıntı yok. Abi şu introları hızlı geçmesi lazım amına koyayım ya. Güzel. Başlangıç iyi. Devam. Lan ne büyük kazanç amına. <laughs> Hadi lan. Ne oldu? 20x 3 23x gitti. 50'yi boş ver de kanka. Şöyle sağlam bir güzel para almamız lazım. Neyi? Gel gel buraya gel. Yakın mı sen? Oo, bayağı uzaksın oğlum buraya. Yarım saate geleceksen gel. Yarım saat 40 dakika biter herhalde. Yayındayım şu an. Gel istiyorsan buraya. Tamam hadi. Telefon geldi oyun. Aynen seviyede ödüller katlanıyor da bir bok vermedi. 72 TL verdi kanka, 72. Onlar bizi kesmez ya. Argo Wolf sen neresin oyun? Her yayına geliyorsun. Eyvallah. Bir tanışalım seninle ya. Sen necisin? Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Hiç dinmeyecek. Şu geçişler çok şey ya. Reis. Patlayan yok ki. Bir store atan vay millet gelsin. Ya da atmayalım ya. Bedava oyun gelsen ya lan. Bilsem ki bir Arkadaşlar Milli Piyango'nun sitesinde slot deniyoruz. Olmadı lan. <laughs> Arkadaşlar Milli Piyango'nun sitesinde şu an slot deniyoruz. Bakalım. Bekliyoruz. Linke tıklayın.
Sizin frekansınız.
Arkadaşlar Milli Piyango'nun sitesinde şu an slot deniyoruz.
Bekliyoruz. Linke tıklayın. Arkadaşlar Milli Piyango'nun sitesinde şu an slot Kanka yok ya. Bonus oyun düşer mi lan? Ha düşer. Düştü. Ah ki ne ah. Bonus oyun. Gelmedi lan. Düşer mi? Sabah. Aha düştü. 500 neyi iyi la? Kayseri ha. Alırken mi satarken mi? Büyük kasa anahtarı 2 milyon veriyormuş bakalım. Deneyelim. Store atıyorum kankalar, bir saniye bekletiyorum hemen. Gel sarıla sarıla. Oyun açılmıyor ki zaten. Oha 5 milyon veriyormuş bu da. Tamam olur. <clears throat> Yar. Evet story attık. Şimdi damlar millet. Su altı hazineleri deneyelim bakalım kanka. Oo 250x falan var lan. Ne ki bu? Hiç anlamadım. Bir çevirelim bakalım ya. Ha şey gibi ya. Gazı kazan gibi bu. Ne? Ha şeyi dolduracak yukarıya. Kaç tane çıktı lan? 3, 4 tane çıktı. Bir daha deneyek kardeş. Tümünü aç. 3 tane ahtapot, 4 ahtapot. Bu herhalde sıfırlanıyor herhalde. Aynen. Herhalde sıfırlanıyor bu. Para vermiyor oğlum bu. Tümünü aç. 4 tane, 5 tane çıkarttıracağız herhalde ya. Çıkar mı acaba? Ha çıktı. Gel sarıla sarıla. Arabada, iş yerinde, evde, her yerde. Hadi oğlum. Ulan ahtapot. Bu hepsini doldurunca ne oluyor acaba? Biliyor musun? Kanka. Hepsini doldurunca ne oluyor? Yukarıdakilerin. Tümünü aç. Daha bir şey alamadık.
Aynen. Demir ona atacağız. Abi işbirliği var, yapın lan aslatım. Ne geldi? İstiridye kabuğu değil mi lan? Ne o? Ne verdi? Ne aldık kanka biz? Ne oldu orada lan? He? Abi bir şeyler oldu orada da hiç anlamadım ha. Tümünü aç. Ahtapot 3 tane. 5 mi gelmesi lazım lan? 3, 6. 6 tane gelmesi lazım. Tümünü aç. Yok oğlum, bu paramızı alıyor lan. Bunu değiştireyim ben ya. Şöyle bir geçelim. Ne varmış? Başka oyunlar oynayalım ya. Şu büyülü kışı açmadı değil mi az önce? Aynen. Ödüllü yüzler. 750 bin. Deneyelim. Bekletiyorum hemen. Unutama beni. Beni unutama beni. Ha bu şey. Geçenlerde buna benzer bir oyun oynadık da. 6.5 olsun ya. De unutma beni. Hadi oğlum. Niye çok yavaş lan bu oyun? Şöyle bir küçültelim biz bunu. Ne bu 2x? Ha. 2 oraya attı. 3 oraya attı. Ama bu bir ha şey 5 döndürmede sol tarafı doldurabilirsek veriyor. Çok yavaş lan bu. 1x. Yani birer tane verdi hepsinden. Ya tabii canım.
4 döndürme kaldı. Şu 97.500 ver kanka, ben gideyim ya. Şu yıldızdan gelirse herhalde bonusmuş. Aynen 3x. Üçer tane mi atıyor oraya? Birer tane mi atıyor? Kaç tane atıyor ki? 3x ya. Bakalım bir kaç tane atıyor. Aynen 3 tane atıyor. Şu 1300'ü verse bize. Çalışırken sen de unutma beni. Bonusa bari sok bizi ya. Şey gelse, şu pembe gelse. Abi çok yavaş la. Şaşırken. Ya bence de değil la, para alanlar varmış ya Milli Piyango'nun bu slotlarından. 97.500 verse ben çıkar giderim ya. Çok değil ha. İki tane mor. Yok abi vermez. Bu döndürmeler bitsin. Oyun değiştireceğim abi. Çok yavaş bu oyun. Bak ne olacak biliyor musun? Ben sana senaryoyu söyleyeyim. Mavi atacak şimdi bir tane. 6.5 TL'yi alacağız oradan. Çıkacağız. Yo, mavi de atmıyor. Şey attı bak yukarıdaki o bonusun o yıldızlı şey var ya. Yıldız gözlü.
Radyo V 92.5 sizin frekansınız.
Bir bok alamadık yani. Çık dayı çık. Sevmedim. Çılgın safari macerası. Şey oynayalım ya.